Arkadaşlar yine böyle 1 kilo 50 gram barbunu satıyor. Buranın da 700 lirası var arkadaşlar.
Yaz.
700 geldi. 700. 800'ü var.
850.
50'si iki yerde. 900'ü var.
50.
50'si var. 1000'i geldi.
Ver abime.
1000 abi de. Arkadaşlar yine böyle 1 kilo 20 gram gelen barbunun 700 lirası var arkadaşlar.
Yaz abi.
750'si geldi, 800'ü geldi. 900'ü geldi. 50'si geldi.
1000 yaz.
1000'i geldi.
1010. 1020.
50. 1050'si geldi.
1060.
1060. 1060 gelen abi de.
Kaç gram abi o?
1 kilo 20 gram arkadaşlar, yine bu barbunu satıyorum. Buranın da 700 lirası var arkadaşlar.
Yaz.
700'ü 3 yerden geldi.
750.
800'ü gel.
810.
810'u geldi. 50'si var.
60.
60'ı var. 900'ü var. Var mı 9'dan fazla var?
920.